Evet sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on altı yirmi iki Haziran arasında sevgili terazileri neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş desteden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili teraziler için ilk iki kartımızla başlayalım. Kaderin Çarkı Perşembe günleri en e, uğurlu gününüz sevgili dostlar ve e, tılsımların onlusu sevgili dostlar. Diyor ki eğer büyük para istiyorsan e, Perşembe günleri parayla alakalı bir takım adımlar atabilirsin, işle alakalı bir takım adımlar atabilirsin ve a, bu dönem çok fazla aktif olmanız gereken bir dönem sevgili teraziler. Çünkü kaderin çarkı her yöne dönebilir. Yani iyi tarafa da dönebilir, kötü tarafa da dönebilir. Bu tamamıyla sizin elinizde. Aslında şeyin de mottosu, kaderin çarkının mottosu şeydir. Doğru zaman, doğru mekan, doğru insan. Yani atıyorum arkadaşlarınız sizi aradı, dedi ki ya işte biz falanca davete geldik veya falanca yere gidiyoruz, sen de gelir misin? Evde miskin miskin oturuyorsunuz, diyorsunuz ki aman kim gidecek şimdi? Dememelisiniz sevgili teraziler. Kesinlikle ama kesinlikle gitmelisiniz. Çünkü oraya gitmenizin bir sebebi olacak. Bu dönem a, parasal anlamda güzel gelişmeler, aile işiniz varsa aile işine dahil olabilirsiniz. Bu dönem a, tarihi bir yerlere ziyarette bulunabilirsiniz sevgili dostlar. Tatil amaçlı olabilir. A, veyahut e, yani şehir dışı olmasa bile a, müze diyebiliriz. Tarihle alakalı bir yerlere gidebileceğiniz, bir yerleri ziyaret edebileceğiniz dönem. Sevgili dostlar, e, bu dönem eğer parasal anlamda yardıma ihtiyacınız varsa da aile tarafından parasal destek göreceğinizi, parayla alakalı bir takım mahkeme işleriniz var ise bunlardan da olumlu sonuçlar alacağınızı sembolize eder kartlarımız. Hadi bakalım geldik en eski desteğe sevgili teraziler için. Sevgili dostlar, tılsımların dokuzlusu, toprak, boğa, başak, oğlak ve kılıçların ikilisi. İkizler, terazi, kova, yani hava grubu sevgili dostlar. İkizler, terazi, kova birine açılmak istiyorsanız bu dönem sevgili dostlar birazcık beklemenizde fayda var. Çünkü karşı taraf kendini ilişkiye hazır hissetmiyor diyor kartlarımız bizlere. Finansal anlamda, ciddi anlamda sevgili teraziler bu dönem çok çok güzel gelişmelerin olacağı bir dönem sizler için. Finansal bağımsızlık, finansal başarı, bolluk, bereket, rahatlık sevgili dostlar. Ve bu parasal gelişmelerden sonra da bir seçim yapmak zorunda kalacağınız dönem olacak sizler için. Ve der ki kartlar, neyi seviyorsan, baktın ki karar veremiyorsun, kalbinin sesini dinle. Neyi seviyorsan cesur ve korkusuz ol, seçimini ondan yana kullan der bizlere kartlarımız sevgili dostlar.
Hadi bakalım, geldik minnoş desteğe sevgili teraziler için. Kılıçların altılısı, tatil sevgili teraziler veya tatil planlamaları. Ama tatilinizin planı sandığınız gibi gitmeyebilir. Birazcık canınız sıkılabilir bu konuyla alakalı. Sevgili dostlar, aynı zamanda geçiş dönemi sevgili teraziler için. Aa, siyah çizginin bitişi, beyaz çizginin başlangıcı, iyiye e, doğru yöneleceğiniz bir dönem. Fakat ilerlerken de parasal anlamda zaten başarı gözüküyor. Fakat derler yani e, meyve veren ağaç taşlanır. O model sevgili dostlar, yani arkanızdan çok konuşulacak, bu dedikoduları siz duyacaksınız, iş arkadaşlarınızla belki tartışacaksınız, belki partnerinizle tartışacaksınız. Duygusal olarak birazcık kırılabileceğiniz bir dönem sevgili dostlar. Su yoluyla bir yerlere gidebilirsiniz, su yolundan birileri sizlere gelebilir bu dönemde. Ev, şehir, mahalle, hatta ülke değiştirme. Aynı zamanda veyahut bunlarla alakalı bir takım planlamaların yapılacağı dönem. Aa, İş veyahut aşk konusunda sevgili teraziler, eğer ayrılıkta, eğer ufukta ayrılık var ise sessizce oradan ayrıl der kartlarımız bizlere. Evet sevgili teraziler, sizler için on altı yirmi iki Nisan arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Nisan mı? Haziran sevgili dostlar. Kanalımdan Haziran ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ise bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Bu pazar Türkiye saatiyle yirmi sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.